Başkanım, konum malum Rusya ve bununla ilgili şu anda neler hissediyorsunuz ve gelişmeler nereye gidiyor?
Yani çok üzgün olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü böyle bir şeyle biz hiçbir zaman karşılaşmayı, böyle bir olayın hiç olmamasını arzu ederdik açıkçası. Çünkü gayet iyi ilişkileri olan iki ülkeydik biz. Rusya Federasyonu ve Türkiye zarar getirdi ama bizim arzumuz şu aslında. Bu olayı itidalli bir şekilde karşılamak ve kavramak lazım. Özellikle burada da siyasilere çok büyük iş düşüyor. Çünkü nihayetinde bu iki ülke arasında çok ciddi bir ekonomik bağ var. Kültürel burada. Çok ciddi anlamda yerleşik Rus vatandaşı var bu ülkede. Dolayısıyla bütün bunların hepsini düşündüğümüz zaman bu işin ticari aktörleri tarafından zaman içinde bu işlerin hallolmasına müsaade etmek lazım. Burada da tabii ki siyasi aktörlere çok önemli işler düşüyor.
Peki siyasi aktörler dedik. Hiç siyasilerden görüştüğünüz, konuştuğunuz oldu mu? Size herhangi bir bildirimde bulundular mı?
Olay çok sıcak. Dolayısıyla da şu anda sanıyorum herkes daha olayın sonucunda oluşan boyutları kavramaya, anlamaya çalışıyor diye ben düşünüyorum. Onun için ama önümüzdeki günlerde mutlaka bu konuda bir takım temaslar olacaktır tabii ki.
Peki biz Antalya olarak, turizm olarak hani paniğe kapılmalı mıyız? Yoksa herhangi bir şey olmaz, iş yaza kadar daha var, soğuyabilir, unutabiliriz, gerginlikler aradan gidebilir şeyimiz var mı işimizde?
Bizim en büyük arzumuz bu. Sizin belirttiğiniz gibi bu olayların bir an önce yatışması, gerginliklerin tekrardan eski zamanlarda olduğu gibi sıcak ilişkilere dönüşmesi bizim en büyük arzumuz. Bizim üstümüzde önümüzdeki günlerde inşallah bunları bir daha konuşmayacağımız bir platform oluşur.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, bugün bir turizm Aktop'un bir toplantı var. Bu toplantıyla ilgili neler yapılacak?
Şimdi son 4 yıldan beri bu yıl 5.si yapılan Akdeniz Turistik Otelciler Birliği yani AKTOB'un Resort Kongresi var. Burada tartışılan en önemli konu başlık veya turizmin geleceği, geleceğin turizmi. Bu anlamda yurt dışında pazarımız olan ülkelerde, Türkiye'nin pazarı olan Türkiye'ye bakış açısı nasıl? İleriye yönelik, yani bundan sonraki tarihlerde nasıl bir müşterilerin veya turistler neler bekliyor bizlerden, biz turizm çalışanlarından, bunu ortaya koymak. Yine Türkiye içinden gelen konuklar da yine Türkiye'de turizm nasıl olmalı? Yine onların da yurt dışı kıyaslamalarını yapıyorlar ve dünyada bazı gelişmelerin, ekonomik gelişmelerin, siyasal gelişmelerin ve tabii toplumsal gelişmelerin turizme yansımasını aktarıyorlar.
Nasıl görüyorsunuz şu andaki otel işletmecilerini ve yöneticilerini? Tedirginler mi?
Şimdi tabii tedirgin olanlar var ama Türkiye çok krizler atlattı. Yani geçmişten bugüne, sadece bugün değil, geçmişte de çok kriz arkadaşlar. Krizlerle yaşamayı da öğrenmek yöneticiliğin işlevlerinden biridir diye söylüyorduk. Dolayısıyla genç bir kardeşimin bunu söylemesi, yani biz diyor efsunlandık artık diyor. Dolayısıyla bu krizin üstesinden de Türk turizmi ve hem çalışanlar, yöneticiler ve mal sahipleri, yatırımcılar üstesinden geleceklerdir diye düşünüyorum. Turizm zaten bir barıştır. Barış turizmdir diye isterseniz düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler, kolay gelsin.